Taylar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Büründor üç boyu kadar tereddütlü çıktı. Miray numarayı aldı. Yarım boy farklı bir liderlikle yanında Akıncı var. Üçüncü vaziyette Uğurtay, dördüncülükte Gökhan'ı görüyorum. Yarışın son bin dörtüne doğru gidilirken Akıncı dışarıdan temposunu artırdı ve Miray'ı sıyırdı. Bir boy farklı Akıncı lider. Yarışın son bin iki yüzüne gidilirken bir buçuk boy farklı Akıncı'nın liderliği sürüyor sayın yarışseverler. İkinciliğe Gökhan girdi. Üçüncülükte Uğurtay. Birer buçuk at boyu farklarıyla Akıncı, Gökhan ve Uğurtay sırası devam ediyor. Yarışın son bin metresine doğru gidiyoruz. Ve bir buçuk boy farklı Akıncı lider, Uğurtay temposunu arttırdı. Gökhan'la beraber oldu. Dördüncülüğe Payidar'ın girdiğini görüyorum. Bir buçuk boy farklı Akıncı lider. Şimdi ikincilikte Uğurtay. sekiz yüz söylediğim tarzda geçildi. Akıncı'nın bir boy farklı liderliği devam ediyor. Uğurtay temposunu arttırdı. Hemen onun sağrısında yarışın son altı yüz metresine doğru geliyoruz. Ve Uğurtay farkı yarım boya kadar indirdi. Gökhan, Büründor ve Payidar da geride toplandılar. altı yüzde dört lira son düzlük dönülüyor. Ve Uğurtay orta kulvardan temposunu artırıp Akıncı'yı yakaladı. Başa baş bir mücadele var. Üçüncülükte Büründor'u görüyorum ve gene Uğurtay koşunun liderliğini aldı. Bir buçuk boy farklı bir liderlikte yarışın son üç yüz metresine doğru geliyor. Evet, ikincilikte gene Gökhan, Akıncı ve Büründor var. İki boy farklı liderlikte iki yüzü Uğurtay geçti. Şimdi fark dört boy, ikincilikte Büründor'u görüyorum. İçeride de Gökhan var. Uğurtay çoktan potayı geçti. İkinci üçüncülük mücadelesinde Gökhan Büründor mücadelesi var. Bu mücadele potaya yakın Büründor tarafından kazanılıyor. Üçüncü Gökhan, dördüncü Payidar. Yarışın gayri resmi sırası beş, bir, iki,